FieldTechno'dan hepinize selamlar. Ben Arınç. Bugün sizlerle beraber bir Piranha markası ürünü olan bu oyuncu kulaklığını sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. 399 TL'lik fiyat etiketiyle arkadaşlar A101'lerde satılan bu görmüş olduğunuz ürünü şimdi sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceliyoruz. Evet dostlar, şöyle tekrardan sizlere yakından göstermek istiyorum. RGB bir aydınlatması olan, yani 7 RGB veya 7 RGB renk veya işte detaylar bulunan LED'li bir sistem mevcut. Şöyle kutuyu sizlerle beraber açmak istiyorum. Ön kısımdan yırtarak çıkarabiliriz. Çok ekstra bir donanımlı veya işte çok çok iyi bir oyuncu kulaklığı değil ama ben başarılı olarak kullanabileceğinizi ve fiyat performans ürünü olarak da öne çıktığını söyleyebilirim. Azami tamir süresi 23 gündür, garanti süresi 2 yıldır. Burada garanti belgesi tabii ki yine fatura üzerinden kullanabiliyorsunuz. 2175 arkadaşlar model numarası. Kutu içerisinden başka hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Ekstra bir aparat vesaire detay yok. Hem USB hem de jack girişleri bulunuyor. 3.5 milimetrelik. Birisi mikrofon için, birisi de kulaklık için kullanılabiliyor. Piyasada oyuncu kulaklığı olarak zaten 399 TL'lik fiyatıyla herhangi bir oyuncu kulaklığı kalmadığı için bu görmüş olduğunuz ürün tam bir fiyat performans ürünü olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi sizlere hani videodan önce birazcık deneyimlemek, sizlere bu ürünü daha iyi tanıtabilmek için bazen denemeler yapıyoruz. Bu da o cihazlardan birisi. Şöyle ekstra olarak ben bir güç bağlantısı gerçekleştirmek istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Şöyle RGB aydınlatması geldi arkadaşlar. Renk değiştirmiyor. Sabit renk olarak kullanabiliyorsunuz. Arka kısmında da burayı da yakından çekerim sizlere. Bir teker bulunmakta. Bu da ses arttırma ve azaltma tuşu olarak kullanılabiliyor. Şöyle bir kulağıma da takayım. Ben 3 günlük bir deneme süreci yaptım arkadaşlar bu görmüş olduğunuz cihazda. 399 TL'ye alabileceğiniz gerçekten en fiyat performans cihazı diyebilirim. Örneğin birkaç oyun da oynadım. CSGO ve PUBG gibi oyunlarda oynadım. Ses deneyimi olarak da hani Surround System 7.1'lik bir oyuncu kulaklığı olması da örneğin arkamdan gelen bir kişiyi veya farklı mevkilerde bulunan kişileri de net bir şekilde duymanızı sağlıyor ve 399 TL'ye gerçekten bunu yapabilecek başka bir cihaz yok diyebilirim. Cihaz ağırlığı 210 gram kadar arkadaşlar. Bu da çok rahatsız etmiyor. Üstteki plastik ve mıknatıslı kısımla, yani şu iç aparattan bahsediyorum. Kafanıza da rahatlıkla oturduğunu söyleyebilirim. Benim birazcık hani kafa boyutum biraz daha büyük normal insanlara nazaran. Vücuduma göre de en azından aynı şekilde. O sebepten dolayı mikrofon performansı olarak da sizlere şunu söyleyebilirim. Ben hani çok daha iyi. Örneğin Steel Series'in beyaz bir kulaklığı var. Onu kullanmıştım. Onun dışında mavi, siyah James Dunkey, yine onda da RGB aydınlatma vardı. O da yaklaşık şu an 1500-2000 TL bandında. Steel Series ise 3000-4000 bandında.
SteelSeries tabii ki hem kablosuz olarak hem kablolu olarak kullandığım için çok farklı boyutlarda bir kulaklık diyebilirim. Ancak hani James Duncan'in şu an 1300-1400 TL'ye satılan kulaklığı arasında da hem çok büyük bir fiyat farkı var hem de özellik olarak da çok bir fark olmadığını söyleyebilirim. Gerçekten bir oyun deneyimi olarak. Ben bu görmüş olduğunuz ürünü arkadaşlar fiyat performans olarak çok beğendiğimi de tekrardan sizlere hatırlatmak istiyorum. Söyleyebileceğim şeyler bu kadardır. Çok fazla teknik detaya girmedim. Kısa bir video oldu. Ancak dediğim gibi 399 TL'ye A101'den satın alabileceğiniz, hatta onu da linkini aşağı kısmına eklerim arkadaşlar, bir ürün. Burada önceliğimiz fiyat performans ürünü. Tabii ki Piranha firması da biliyorsunuz A101, BİM veya farklı zincir marketlerde çok fazla satılan bir marka, bilinen bir de bir marka. Dediğim gibi uygun fiyatta iyi ürünler üreten bir firma olduğunu söyleyebilirim. Dilerseniz bu cümlelerimle beraber videomuzun son kısmıyla devam edelim. Evet dostlar, bugün sizlerle beraber A101'de satılan Piranha 2175 model gaming headset veya gaming oyuncu kulaklığı olarak adlandırabileceğimiz bu 399 TL'lik fiyat performans ürününü sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceledik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı, aynı zamanda bizlere destek olmak adına duygu ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.